Herkese merhaba arkadaşlar, ben HeKa hocanız. Laptü Matematik YouTube kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. MEB'in yayınlamış olduğu mezun TYT kısmı olan sayısal yeterlilik, yani 12. sınıf A grubu testlerinin 7.si olan sayılar 5 testiyle karşınızdayım arkadaşlar. Bu testin PDF'i aşağıda açıklamalar kısmı mevcuttur. Oradan indirip izleyip çözebilirsiniz. Çözümlü PDF de aşağıda mevcuttur. Kotası olmayan arkadaşlar da oradan yararlanabilirler diyorum ve de vakit kaybetmeden ilk sorumla başlıyorum. Aşağıda verilen işlemlerde sembollerin her biri farklı rakam göstermektedir. Kare, yıldız, yıldız, iki yıldıza olduğuna göre yıldız artı, yuvarlak artı, üçgen kaçtır diyor. Şimdi her biri bir rakamı gösteriyorsa bakın burada 2 çarpı yıldız var. Yıldız yıldız daha burası 2 tane yıldız demektir. 2 yıldız karşılıklı gitti. Demek ki kare eşittir 0 demektir. Yani benim bu karem 0'dır arkadaşlar. Bu bir. Bakın bu bir. Şöyle yapalım, basamaklarını ayıralım. 100 yıldız burası. 10 yıldız burası. Toplam ne yaptı? 110 tane yıldız. Artı 100 yuvarlak burada var. Başka bir şey yok. 100 tane yuvarlak artı başka bir üçgen, 10 üçgen de burada var. İkinci basamağa geldiği için 10 üçgen burada var. Toplam ne yaptı burası da? Toplam 11 tane üçgen eşittir 1335'e. Her biri farklı rakamlar. Şimdi yıldız, yuvarlak, üçgenin toplamını istiyor. Karenin zaten olduğunu bulduk. Orada sıkıntı yok. Orada sıkıntı yok. Gelin değer vermeye başlayalım. Ben 1335'e yaklaştırabildiğim kadar yaklaştırmaya çalışıyorum. 1335'e. Ben gidip buraya rakam olarak 9 versem etti sana 990. Sonra 1335'e yaklaştırmak için 990 burası. Sonra ben buraya 4 versem, bakın 400 yapsam 409'da 1390 geçti. Demek ki burası 4 olmuyor. O zaman ben yuvarlak yerine 3 versem ne oldu burası? 300 oldu. 990, 300 daha 1290. 35 olması için geriye kaç kalmış oldu? 1290'dan 45 kalmış oldu. Ben buraya 4 versem 44. Elde edebildim mi 45'i? Hayır. Demek ki en başta bir hata var. O hatayı giderelim. Demek ki benim yıldızım 9 olmuyor. Değiştiriyorum. Yıldız'a 8 versem. Burası oldu sana 880. 880. Sonra yuvarlağa 3 değil de bu sefer 4 versem. 880 1280 doğrudur. 1280. İkisinin toplamı 880 400 daha. Burası oldu sana 1280. 1335 için benim ihtiyacım olan sayı 20 burada var. 35 burada. 55'e ihtiyacım var bunun toplamına. Üçgen yerine 5 vererek ben bunu elde edebiliyorum. Demek ki yıldız 8, yuvarlak 4 ve üçgende 5 olmuş oldu. 8, 4, 12, 5 daha 17'dir arkadaşlar. İlk sorumuzun cevabı Edirne olarak bulunmuş oluyor.
Kök 6 artı kök 17 toplamının tam kısmı aşağıdakilerden hangisidir diyor. Kök 6 dediğim sayıyı iki tam kare sayı arasında yazmaya çalışıyorum. Yani 6 dediğim sayı normal şartlarda tam kare 9 ile bakın 4 arasındadır. Karekökü aldığımızda kök 4'ten 2, kök 6 küçüktür. Kök 9'dan 3 arasında olmuş olur. Aynı şeyi 17 sayısı için yapıyorum. 17 dediğim sayı 16'dan büyük. Tam kare sayı 16'dır. Bir sonraki 4'ün karesi 16, 5'in karesi 25 ya. 25 arasında her tarafın karekökünü alsam kök 16'dan 4 küçüktür. Kök 17 küçüktür. Kök 25'ten 5'e ve bunları taraf tarafa topladığımızda 4 artı 2 6 küçük küçük küçük. Burası da kök 6 artı kök 17 küçük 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 5 artı 3'ten 8. Demek ki benim bu sayım 6 ile 8 arasında. Aşağıdakilerden hangisidir diyor. 6 olamaz. Bakın pardon. 8'den küçük bir sayı 8 olamaz. 9 olamaz. 4 olamaz. 2 olamaz. Yani bu aralığım ya 6'dır ya 7'dir. Şıklarda 7 yok. Demek ki burası 6 küsür bir sayı olacak ki ikinci sorumuzun cevabı da Ceyhan olarak bulunabilsin. Üçüncü sorum A ve B birer doğal sayıdır. A ve B doğal sayı. X artı 6 bölü 8 eksi x olduğuna göre A çarpı B'nin en büyük değeri kaçtır diyor. Önce x'ten kurtulmam lazım. Taraf tarafa topladım. Artı x eksi x'i götürdü. Demek ki benim elimde A artı B'nin 6 artı 8'den 14 olması geldi. Cebime attım. Şimdi toplamdan çarpıma gideceksem A çarpı B'nin ben max olmasını istiyorsam bunları birbirine en yakın seçmem lazım. Çift sayı olduğuna göre ben bunları 7'ye 7 seçsem. Tabi burada sıkıntı yaratmayacak bakın. 7 seçtim 8 eksi 7 1. 7 artı 6 13. A'yı B'yi seçebiliyorum. Yani sorun oluşturmuyor burada. Bu arada x'e niye değer veriyorum ki? Mesela burada A'yı 7 seçsem diğer tarafa attım x 1 çıktı. Sorun değil. Burada da 1 çıkmış oluyor. Sorun olmuyor yani. 7 7 seçtiğimde 7 çarpı 7'den maksimum bu çarpımı 49 olur. Ve bu da zaten sorumuzun cevabıdır. Üçüncü sorumuz Adana olarak bulunur. Dördüncü sorumda A ve B farkları 38 olan iki doğal sayıdır. A eksi B eşittir 38. A bölü B ve B birer asal sayı olduğuna göre A artı B toplamı kaçtır diyor bizlere. Şimdi A eksi B 38, A bölü B bir asal sayı. A bölü B birer asal sayı. Peki ben burada eksi B'yi diğer tarafa atsam. A eşittir 38 artı B desem, gelsem buraya yazsam A yerine. 38 artı B bölü B. Bunu da ben kalp bölmesi olarak yazsam. Yani 38 bölü B artı B bölü B. Yani burası ne oluyor aslında? 1 olmuş oluyor. Şimdi 1. Yani kısaca hem benim B sayım asal olacak hem de 38 bölü B artı 1 sayım asal olmuş olacak. Öyle bir sayı seçeceğim. Ben B'ye 38'in bölenlerini veriyorum. 1 veremeyeceğim, asal değil. Eğer ben B yerine 2 alırsam bakın 38 bölü 2 19 artı 1 20 asal olmuyor. B 2 olamaz. 38'in başka bir böleni lazım bana. Ben B yerine 19 alsam 38 bölü 19 2 artı 1'den de sonuç ne geliyor? 3 gelmiş oluyor. Yani A bölü B asal oldu. B de asal oldu. Benden A artı B'yi istiyor. A dediğim sayı 19. Bakalım. Bakalım 38 bölü B. A dediğim 38 artı B. Özür diliyorum. Özür diliyorum. Benim B dediğim sayı 19. A dediğim sayı da neydi? 38 artı B. Yani A dediğim sayı da 38 artı B'ydi. B 19'du. 38, 48, 9 daha 57 oldu. Benden A artı B istiyor. 57 artı 19 benim cevabım olacaktır. 57, 67, 77'den 76, 7 daha 76, 7 daha 76. 57, 67. Nereye yanlış topluyorum? 57, 67, 76. Direkt 76 zaten. 4 işlem yok bende arkadaşlar. Dördüncü sorumuzun cevabı Diyarbakır olarak bulunur. Beşinci sorumda bir sayının asal çarpanlarının sayısı o sayının basamak sayısından az ise bu sayılara ekonomik sayı denir. Örneğin 135 sayısı asal çarpanlara ayrılmış 5 çarpı 3'ün karesi ve bunun asal çarpan sayısı 5 ve 3 ya, yani 2 tane. Basamak sayısı 3, eğer 3'ten küçükse, az ise bu sayıya biz ekonomik sayı diyoruz. Buna göre aşağıdakilerden hangisi ekonomik sayıdır? 36 dediğim sayı 9 çarpı 4. Bu da 3'ün karesi çarpı 2'nin karesi. 2 tane asal var, 2 basamak var. Bu değil. 108 dediğim sayı 54 çarpı 2. O da 27 çarpı 4 demektir. Yani 3'ün kübü çarpı 2'nin karesi. Bakıyorum. 27 çarpı 4 doğrudur. Burada 2 basamak var. Sayımız 3 basamaklı. Demek ki bu sayımız bizim ekonomik sayıdır diyorum. 5. sorumuzu da bu şekilde Bursa olarak buluyorum. Diğer sayıları zaten basamaklara ayırdığınızda olmadığını göreceksiniz arkadaşlar. 3 tane asal var bunların hepsinde. 6. sorum. A, B, C birer gerçek sayı. 3 ifade vermiş. A, B, C'nin işaretleri sırasıyla aşağıdakilerden hangisidir? Bu tarz sorularda referansımız bizim üssüzün çift olması. Bakıyorum üssüm benim çift. Ben A eksi B'nin ne olduğunu bilmiyorum. Bilmeme gerek yok ama üssü çift olduğuna göre sonuç 0 olmadığına göre benim burası kesinlikle pozitiftir. Ama A eksi B hala bilinmiyor. Hocam kare olduğu için bu arada pozitiftir. Karesi olduğu için. Sonucun negatif çıkması için C'nin eksi olması lazım. C yerine eksi yazdım. Bu 1. Sonra C eksi ise sonucun negatif olması için A artı B'nin artı olması lazım. A artı B'nin artı olması gerekiyor. Bu ikinci bilgim. Buraya geldim. Dikkat. C negatifti. Karesini aldım, pozitif. Sonucun pozitif olması için bu ikisinin çarpımı pozitif. Yani kısaca A çarpı B'nin artı olması gerekiyor. Çarpımları artı. Toplamları da artı. Demek ki bu arkadaşlar ayrı ayrı artıdır. Yani A artı B artı C eksi artı artı eksiden de 6. sorumuz Bursa olarak bulunur.
7. soru. A, B, C birbirinden farklı sayma sayılarıdır. Olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi kesinlikle doğrudur? Bu tarz sorularda her zaman ama her zaman içler dışlar çarpımını yapacağız. A üzeri 8 artı 7 çarpı B eşittir 2 çarpı C. Ben C'nin ne olduğunu bilmiyorum. Ama 2 ile çarptığım anda burası ne oldu? Çift. Demek ki diğer tarafta çift olacak. Sonra kesinlik istiyor. Şimdi aşağıdakilere geliyorum. Bir kere C çift sayıdır. C tek sayıdır. Garantim yok, bunları götürdüm. A tek sayıysa diyor. A yerine tek yazarsam artı 7 çarpı B çifttir diyor. Bakalım. 7 kere çiftten burası çift. Çift artı tekten tek gitti. Sonuç çift olacak. A tek sayıysa diyor. Tek artı 7 dediğimiz sayı tek çarpı B tektir diyor. Tek yazdım. Tek çarpı tek tek. Bu da tek. Toplam ne yapar? Çift bana verdi. Cevap Bursa. A çiftse diyor. Yazalım. Çift artı 7'miz tekli çarpı B tek diyor. Tek buradan. Çift yanına geldi, toplam tek yaptı. Bu da gitti. Demek ki 7. sorumuz bu şekilde Bursa olarak bulunmuş oluyor. 8. sorum. X ve Y birer doğal sayıdır. 14 faktöriyel artı 15 faktöriyel bölü 8 üzeri x eşittir y. Eşitliğinde y bir çift sayı olduğuna göre x'in alabileceği kaç farklı değer vardır diyor. Yine klasik olarak içler dışlar çarpımı yaptım. 14 faktöriyel artı 15 faktöriyel eşittir 8 üzeri x çarpı y. Sol tarafı düzenliyorum. 14 faktöriyel artı 15 faktöriyel demek 15 çarpı 14 faktöriyel. 14 faktöriyel parantezine aldım. Burası 1 buradan geldi. 15 yandan geldi. Bu da 14 faktöriyel çarpı 16 eşittir 8 üzeri x çarpı y oldu. Yani 8 demek de 2 üzeri 3x çarpı y'dir. Şimdi burayı anlayabilmeniz için arkadaşlar konu anlatımını bunu geniş dinlemeniz gerekiyor. Eğer hakim değilseniz yine anlamaya çalışacaksınız. Anlayabilirsiniz. Ama dediğim gibi konu anlatım kısmında Laptü'nün TYT oynatma listesi faktöriyelde bunu bulabilirsiniz. Bana diyor ki bu sayının içinde, şuradaki sayının içinde kaç tane 2 çarpanı vardır? Tabi bundan 3'er tane olacak. Önce bu sayıda kaç tane 2 çarpanı var onu buluyorum. 16 dediğim sayı 2 üzeri 4'tür. 4 tane burada var. 14 faktöriyelin içindeki 2 çarpanları şöyle bulunur. 14'ü 2'ye bölerim 7. Tekrar 2'ye bölerim 3. Bölümlere bakıyorum. 3'ü tekrar 2'ye bölerim 1. Ve bunları topladığımda 7 artı 3 10. 1 daha 11 tane 2 çarpanı da burada var. Yani burada aslında 2 üzeri 11 var. 2 üzeri 4 de yanında var. Ne oldu burası? 2 üzeri 15 eşittir 8 üzeri veya eşittir 2 üzeri 3x çarpı y oldu. Tabi bunun yanında başka sayılar var. Şimdi y bir çift sayıymış. Demek ki bu ikilerden birini kullanacağım buraya. Bakın birini kullanacağım buraya. Ben bu ikilerden birini buraya kullansam 3'ün katı lazım olsa bana. Şimdi ben şöyle yapıyorum. Demek ki benim elimde 15 tane değil de 14 tane varmış gibi düşünüyorum.
Şimdi ben bu 14 taneden kaçarlı üçerli grup yaparım? Bakın uzun uzun yazıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 15. var ama onu y'ye kullandığımı düşünün. Çünkü y çift sayıymış. Üçerli grup 1, üçerli grup 2, üçerli grup 3, üçerli grup 4. Başka grup oluşturamıyorum. Tekrar bakayım. Kaç farklı değer vardır? Başka grup oluşturamıyorum. Bir de arkadaşlar şöyle bir şey var. Ben bunun hepsini de verebilirim. Yani hiç kullanmayabilirim. Tamam mı? Şimdi ben demek ki x yerine 1 yazabilirim. X yerine burada 1 yazabilirim. 2 üzeri 3 sadece bunu kullanırım. 2 yazarsam 6 tanesini kullanırım. X yerine 3 yazarsam bakın 1 yazabilirim. 2 yazabilirim. 3 yazarsam 2, 3, 6, 9 tane 2 kullanırım. 8'in kübü olur. 4 yazarsam da 8'in 4. kuvveti olur. Bu da 4. ihtimal. Bir de hepsini y'ye verebilirim. Bu 2 üzeri 15'in hepsini y'ye verirsem x buradan 0 da olabilir. Demek ki x'in alacağı değerler 0'dan 4'e kadar 5 değer vardır diyorum. Ve 8. sorumda Adana olarak bulunmuş oluyor. 9. sorum. Fibonacci dizisinin ilk iki terimi 1 olup sonrasında yazılan her terim kendinden önceki iki terimin toplamı olacak şekilde devam ediyor. Örneğin 1, 1 bunlar sabit. 1 artı 2 3, 2 artı 3 5, 3 artı 5 8, 8 artı 5 artı 8 13, 13 artı 8 21, 21 artı 13 21 31 34, 34 artı 21 34 44 54 55, 55 artı 34 50 84 89, 89 artı 55 8 50 139 144 bu şekilde gidiyor. ABCD Fibonacci dizisinin ardışık 4 terimidir. Olduğuna göre A sayısı kaçtır diyor bizlere. Bunlar ardışık 4 terim. Yani 3 ardışığın toplamı 110 yapacak. Peki nereden yapabilir? 55, 34 ve 21 alsam 34, 44, 54, 55, 110 yaptı. Yani bu 21, bu 34, bu da 55 oldu. Demek ki benim C 55 ise B 34'tü. D de otomatikman ne oldu? 89 oldu. Toplamda 130, 178 oldu. A'sı kaçtır diyor. A'sı 21'dir. 9. sorumuzda Ceyhan olarak bulunur. 10. sorumda 35 kişilik bir sınıftaki öğrencilerin her biri temizlik, satranç ve kütüphanecilik kulüplerinden yalnızca birini seçmişlerdir. Yalnızca birini. Her kulübün öğrenci sayısı birbirinden farklı ve herhangi iki kulüpteki toplam öğrenci sayısı diğer kulübün öğrenci sayısından fazladır. Herhangi ikisinin toplamı üçüncüsünden fazla olacak. Daha az olamaz. Buna göre sınıftaki temizlik kulübündeki öğrenci sayısı en fazla kaçtır diyor bizlere. Şimdi 35 kişi varsa burada mantıklı düşünüyorum. Temizlik, satranç ve kütüphane. Ben hepsini eşit seçmeye çalışsaydım.
35 bölünmüyor. 36 desem mesela ne olurdu? 12, 12, 12 olurdu. Bir fazla yaptım, birinden birini ayırdım. Bu arada temizliğin en fazla olmasını istiyorum. Diğer kulüpleri azaltıyorum. Buraya 11 diyorum. Diyor ki herhangi bu ikisinin toplamı bundan büyük olacak. 12, 11 daha 21. Her türlü büyük. Demek ki ben bu toplamdan buraya vermeye çalışacağım. Şimdi 21, 12, 9 fark var. Ben 4 tanesini göndersem diğer tarafa. 4 tane herhangi birinden. Mesela bundan 4 tane gönderdim buraya. 16 burası oldu. 12'den 4 gönderdim. Burası 8 oldu. Burası 11 oldu. Şimdi ardışık herhangi ikisinin toplamı diğerinden büyük olacaktır. Bakın 11 artı 16 büyük. 8 artı 11 hala büyük. Demek ki hala verebilirim ben buraya. Biraz daha verdim. 8 artı 11 19. 16 3 fazla. 2 tane daha göndersem buraya. 18. Burası 8'di. 2 gönderdim 9. 9 artı 8 17. En fazla kaçtı? Toplam sayısı diğer grubun ön sayısı olacak. 9 artı 8 17 buradan fazla oldu olmadı. Fazla gönderdik. Bir tane geri alıyorum. O zaman şurada yapalım. Bir tane göndereyim. Bir tane gönderdim buraya. 17 dedim. 8 dedim. 10 dedim. Şu ikisinin toplamı 18, bakın 17'den büyük. Bu ikisinin toplamı zaten büyük. Bu ikisinin toplamı zaten büyük. Demek ki temizlik kulübü en fazla 17 olabiliyor. Ve 10. sorumuz da bu şekilde Ceyhan olarak bulunmuş oluyor. 11. sorumuz. Soru görünmüyor. Kendimi kapatıyorum 2 saniye. Yukarıdaki karelerin içine aşağıda verilen kurallara göre birer asal sayı yazılacaktır. Alt alta veya yan yana bulunan ardışık karelerin içine farklı sayılar yazılacak. Alt alta gelen sayıların toplamı çift sayı olacak. Demek ki bu iki asalın toplamı eğer çift sayıysa düşünün. Büyük 2 yazsam buraya diğer tarafı 2 yazamam. Farklı olacak. Başka çift de yok. Demek ki ikisi de tek olacak. O zaman mantıken düşündüğümüzde buraya 3 buraya 5 yazarsam en az. Bakın karelerin içine yazılacak bütün sayıların toplamı en az kaçtır diyor. En küçük 3 asal ve 5 asalını yazarım. Sonra diğer kareye geldim. Kural diyordu ki yan yana gelenler de farklısı olacak. Şimdi şunu düşünebilirsiniz hocam 3, 5 ben buraya 7 yazarım. Büyük küçük yapmak istiyorum. Daha da mantıklı olan ben buraya çaprazındaki 5'i yazarım. Bakın farklı. Aşağıya geldim. Hocam ben buraya 7 yazarım. Gerek yok. 3'ü kullanırım bir daha buraya yazarım. Mantığı aldık. 3, 5'i ters çevirip ters çevirip yazarsam hem alt alta farklı olur hem yan yana hem de en az olmuş olur. Yani 5 3'ü ters çevirdim bu sefer buraya 3 5. 3 5'i ters çevirdim 5 3. 5 3'ü ters çevirdim 3 5. 3 5'i ters çevirdim 5 ve 3 yapmış oldum. Yani 5 3 daha 8. 1 2 3 4 5 6. Bundan da 6 tane var. 6 çarpı 8'den tüm toplamlar 48 olmuş oldu ve 11. sorumuzda Diyarbakır olarak bulunmuş oluyor.
12. ve de bugünün son sorusu. TC kimlik numaralarında soldan sağa doğru ilk 10 rakamın toplamının birler basamağı 11. rakamı veriyor. Bu arada bu gerçek. Kendi TC'nizde bunu deneyebilirsiniz. Şimdi şöyle bir örnek var. Siz şuradaki 10 basamağı toplarsanız 35 çıkar. Bunun birinci basamağı senin 11. basamağın olur. Güzel. Şimdi buna göre son 10 rakamı verilmiş. İlk rakamı bilmiyorum. Dikkat. Son 10 rakam verilmiş. İlk rakam x olan TC kimlik numarasının ilk hanesi kaçtır diyor. O zaman ben buradaki ilk 10 basamağı toplayacağım ve sonu 6 ile bitecek diyor. Toplayalım. X artı 4 artı 1 artı 1 artı 3 artı 9 artı 4 artı 5 artı 3 artı 5. 5, 3, 8, 13, 17, 26, 29, 30, 31, 4 daha 35. X yerine ben 1 verirsem 36 oluyor ve 6'yı da buraya yazıyorum. O zaman x'imiz ne oluyormuş? 1 oluyormuş. 12. sorumuzda Edirne olarak bulunmuş oluyor arkadaşlar diyelim. Ve bugünümüzü de bu şekilde bitirelim. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım işinize yaramıştır. Eğer bu dediklerim olduysa beğenmeyi, abone olmayı, arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.